Kesin Gidilmeli YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kütahya'nın Gediz ilçesindeyiz. Ee, buraya otuz üç kilometre uzaklıkta olan Murat Dağı'na gideceğiz. Gitmeden önce de Gediz halkıyla biraz Murat Dağı hakkında sohbet edelim dedik. Bakalım Gediz halkı Murat Dağı hakkında neler demiş. Merhaba.
Merhaba.
Ee, en son ne zaman tatile gittiniz?
İki yıl falan oldu.
Ee, peki Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Gitmedim ama adını çok duydum.
Ee, peki neden gitmediniz?
Bilmiyorum yani, adını çok duydum sadece.
Hmm. Maliyetli olduğunu falan mı düşündünüz?
Ya maliyetli olduğundan değil de yani nasıl bir yer olduğunu görmedim hiç. Yani o sebepten dolayı.
Teşekkürler.
Sağ olun.
En son ne zaman tatile gittiniz?
En son yani geçen sene gittim tatile.
Ee, peki Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Geçen sene de gittim. Bu sene de gittim. Murat Dağı'na. Ee, yazın da gittim, kışın da gittim yani tatile. Ee, kışın yani kayak devam ediyor zaten sürekli. Ee, yazın ayrı bir güzelliği var, kışın ayrı bir güzelliği var. Zaten yaz kış sürekli çevreden de insanlar geliyor. Ee, Manisa'dan, Uşak'tan, Kütahya'dan, Ege bölgesinden zaten biliniyor Murat Dağı. Ee, Ege bölgesinin en yüksek dağlarından. Yani fıtri bir havası da, suyu da yani yazı ayrı, kış ayrı çok güzel bir yer yani. Çok da tercih ediliyor.
Peki oraya gidebileceklere bir tavsiyeniz var mı? Nereleri gezsinler, ne yapsınlar?
Zaten Murat Dağı'nda e, kışın kayak yapılabiliyor. Yazın da e, Uşak'tan da geliyorlar mesela çevreden de geliyorlar. Daha çok böyle piknik manasında da e, çok geliyorlar. Zaten orada kalabilecek evler de var. E, böyle e, doğanın içerisinde böyle çok güzel evler de var. Yani marketi yani her türlü imkan var. E, çok güzel bir e, atmosfer var. Havası, suyu çok güzel. Bence tercih edilir yani.
Çok teşekkür ederiz. En son ne zaman tatile gittiniz?
Ee, geçen sene gitmiştim.
Ee, peki Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Yani şu an gitmedim.
Peki neden gitmediniz? Çok yakın buraya.
Valla maliyetler biraz yüksek. Evler pahalı. Ulaşım sıkıntı. Aracımız yok. Oraya çıkacak. Onun için gitmedik yani.
Peki e, gitmeyi düşünüyor musunuz?
Tabii maliyetler düşük olursa gideriz tabii ki. Bir de ev sıkıntısı var. Devamlı ev bulunmuyor. Yabancılar geliyor işte. Onlar ev ortamı doldurduğu için bizde sıra gelmiyor yani Gediz'de.
E, peki mesela giden e, ortalama bir ailenin ne kadar harcadığını düşünüyorsunuz?
Aa, Bin lira gidiyordur galiba. Ortalama bin lira gidiyordur.
Şimdi etler falan pahalı. Et işi orada pahalı. E, mangal yapmak lazım oraya gidince. Et işi para, bayağı para tutuyor. Bin lira gidiyordur ortalama.
Merhaba.
Merhaba.
En son ne zaman tatile gittiniz?
Biz her zaman tatile gidiyoruz ya. Sıkıntı yok.
Anladım. Peki Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Gittim.
Ee, peki gideceklere verebileceğiniz tavsiyeler var mı? Mesela en çok neresini sevdiniz?
Vallahi ben bir kere gittim. Nasıl gittim bilmiyorum işte. Anlamadınız soruyu, boş verin.
Peki bu civarda kesin gidilmeli dediğiniz bir yer var mı?
Vay, eski Gediz. Mükemmel bir yerdir. Tatil köyleri bir birdir. Murat Dağı'nı te- tercih etmem yani. Eski ter- tercih ederim yani. Onun için söylüyorum. Gideceğimiz yerler anıt vardır, şelale vardır ve nasıl söyleyeyim, garajık vardır, piknik alanı. Onlar güzeldir. Tercih ederim yani. Millete gelmesini tercih ederim.
Ee, daha önce Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Şu ana kadar nasip olmadı fakat yazın bir gitmişliğimiz oldu.
Ee, peki oradan biraz bahseder misiniz? Mesela neden gitmediniz?
Şimdi arabamın eski olduğu için oraya pek çıkma durumu zor olacak. Artı Murat'tan Kaplıca'dan mesafe olarak bayağı uzak. Bayağı uzak. üç dört kilometre var. Yani ben onun için bir nasip olmadı fakat e, yazın bir gezdik. Allah razı olsun belediyemiz bayağı bir hizmet etmiş. Daha yeni yeni yatırımlar da yapıyorlar duyduğumuz kadarıyla. Onun için dışarıdan gelenler çok. Konaklama imkanı için de bayağı bir geniş çalışmalar var. Hep e, oradaki binalarımız kalorifer oldu şu anda bildiğimiz kadarıyla. Onun için bayağı iyi olacak. Dışarı kadar güzel. Sizler de madem emek vermişsiniz, buraya kadar gelmişsiniz. Bir şeyler yapılacak. Yapılıyor da.
Peki bu videodan sonra e, gidip görmek ister misiniz?
İnşallah. Madem bu saatten sonra bir çaresine bakalım.
Peki bu civarda Gediz çevresinde, Kütahya çevresinde kesin gidilmeli dediğiniz bir yer var mı? Anlatabilir misiniz bize?
Bizim e, Murat Dağı'nda e, Karapınar diye bir yer var. Orası çok mükemmel. Yani şelale hakikaten çok güzel. Orayı değer yani.
En son ne zaman tatile gittiniz?
En son eee, pandemiden önce gitmiştim.
Peki Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne gittiniz mi?
Ha gittik, yakın olduğu için gittik, evet.
Ee, peki gidebilecek kişilere, gitmeyen kişilere verebileceğiniz bir tavsiye var mı? Biraz orayı bize anlatır mısınız?
Ya orası e, yeni olduğu için biraz eksikleri var. Ama hani bence gidilmesi gereken bir yer yani. Bir e, termal turizm, kayak merkezi güzel bence, hani gidilmesi gereken bir yer.
Mesela çekirdek bir aile orada ortalama ne kadar harcar?
Vallahi çekirdek bir hale e, ya ben kalmalı gitmedim, hani orada kalmadım ben. Ama e, kalmalının fiyatlarını tam olarak bilmiyorum. Belediyeden öğrenilebilir. Ama bir bin lira falan yeterli olur herhalde.
Peki e, Gediz Kütahya çevresinde kesin gidilmeli dediğiniz bir yer var mı?
E, bizim eski gezimiz var, benim kendi memleketim. E, hani oraya bir gidip görülmeli yani. Hani güzel e, hani tarihi evleri, güzel e, anıtı anıt diye bir yerimiz var. Oraya falan gidilmeli bence.
E, Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne hiç gittiniz mi?
Tabii devamlı gidiyoruz.
E, peki biraz oradan bize bahsedebilir misiniz?
Murat Dağı ile ilgili neler söyleyebiliriz? Yapılan yatırımlarla ilgili. Mesela son iki senedir yapılan yatırımlar bayağı dışarıdan gelen sporcularımız olsun, misafirlerimiz olsun, onlar için çok güzel bir yatırım oldu yani. Yani herkese tavsiye ederiz, gelsinler. Kışın termal turizmi, kayak turizmi hepsi mevcut yani. Kalabilecek yerler de var. Bunlar yani.
Peki e, Gediz Kütahya çevresinden kesin gidilmeli dediğiniz başka bir yer var mı?
Valla bu çevrede gidilebilecek Simav kaplıcaları var. Emet var. Kütahya var. Yani o tür yerler var yani kaplıca türü olan. Ama kayak merkezi ile burası var. Bu bölgenin çevre illerden gelebilecekleri yerler burası.
Daha önce hiç e, Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne gittiniz mi?
Evet gittim. Aslında Uludağ'da gittim. Palandöken'e de gittim. Genel olarak e, kaymayı ve kayak merkezlerini seviyorum diyebilirim.
Peki biraz bahseder misiniz bize mesela de- dezavantajlarından, avantajlarından falan?
Ya avantajları aslında Erzurum ve Uludağ'a göre biraz daha geri planda kalıyor olabilir. Ama e, ben öğrenci olduğum için Uludağ veya Palandöken'e gittiğimde ya e, bir şeylerden kısıp kısmam gerekiyor yani öyle diyeyim. Ama Murat Dağı'nda gittiğimde hani rahatça tatil yapıp gelebiliyorum yani. Çok beğendim ben yani.
Peki bu civarda kesin gidilmeli dediğiniz bir yer varsa söyleyebilir misiniz?
E, Uşak Kanyon diyebilirim. Uşak.
Teşekkür ederiz.
İyi günler, kolay gelsin.
Daha önce hiç Murat Dağı Termal Turizm ve Kayak Merkezi'ne gittiniz mi?
Tabii ki gittim.
Ee, biraz bahseder misiniz bize oradan avantajlarından, dezavantajlarından falan?
Ee, bizim Gediz'imiz olarak gayet güzel bir yer. Ee, zaten çoğu bölge halkı olarak çoğu kişi gidiyor ediyor. Ama bizim Gediz halkımız e, bazı bizim kendi memleketimizin güzelliklerini e, görmeye gitmiyor. Yani buradan herkesin gitmesini tavsiye ederim. Biz tabii ki profesyonel bir şekilde kay- kayak yapamıyoruz ama amatör olarak da kayak yapabiliyoruz. Ee, bunu kayak yapmak isteyenlere buyurun Gez, e, Murat Dağı Kayak Merkezimizde bekliyoruz.
Peki Gediz Kütahya çevresinde kesin gidilmeli dediğiniz başka bir yer var mı?
Murat Dağı Kayak Merkezi, Ayzona, ondan sonra eski dizimizde Kayalık Merkezi, hatta oralarda e, güzel yatırımlar yapılacağını falan duyduk. E, Gediz'imiz zaten güzel başlı başına. Her yeri güzel.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi günler.
Evet, Gediz halkını dinlediniz. Bir sonraki videomuzda da Gediz Belediyesi'nin desteğiyle Murat Dağı'na gideceğiz. Bakalım Gediz halkının övdüğü kadar var mı? Bizi neler bekliyor? Ee, diğer içeriklerimizden haberdar olmak için bizi diğer platformlardan takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Herkese iyi gezmeler.